Türkiye'nin kurtuluş ve cumhuriyet tarihine ışık tutan araştırma ve kitaplarıyla tanınan bürokrat, avukat ve yazar Turgut Özakman, Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi'ndeki heykeli başında anıldı. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden ünlü sanatçı, Şu Çılgın Türkler kitabının yazarı Turgut Özakman, içinde heykelinin bulunduğu Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi'nde de anıldı. 1930 Ankara doğumlu olan araştırmacı yazar Turgut Özakman'ın ölümünün ardından Balmumu Heykeller Müzesi'ndeki heykeli çiçeklerle donatıldı.
Ben senden muhabbetine.